Cuma sabahından herkese günaydın. Borsa açılmadan hemen videoyu yükleyelim dedik. Çünkü bu sabah borsadan konuşacağız ve aynı zamanda dün akşam Arçelik bilançosu geldi. Onun yorumunu sizlerle paylaşacağım. Vakit kaybetmeyelim, hemen başlayalım. Şimdi bu sabah itibariyle Asya piyasaları negatifte. Dün ABD piyasaları da negatifte kapattı. Bu sabah ABD vadelileri 0.40 gibi yatay negatif eğilimde ama DAX dikkatimi çekiyor. Özellikle DAX'ın vadelisi de %1.2 ile negatif eğilim içerisinde. Peki neden? Piyasalarda ne oldu da moraller bozuldu? İki tane nedeni var. Bunlardan bir tanesi ABD ile Çin. Biliyorsunuz bunlar ticari kavgalarını artık biraz daha politik boyuta taşımış durumdalar. Konsoloslukları kapatıyorlar, karşılıklı olarak misilleme yapıyorlar. Dolayısıyla bu piyasanın biraz canını sıkmış gibi görünüyor. İkinci ve en önemli neden ise ABD'de dün işsizlik başvuruları beklentinin üzerinde geldi. İşsizlik başvuruları, işsizlikler artmaya başladı. Özellikle bu da piyasanın moralini bozmuş gibi görünüyor. Ama şunu söyleyeyim, ABD'de eyaletlerde vaka sayıları artıyor ve bu vaka sayılarının artmasıyla birlikte yavaş yavaş bazı eyaletlerde kapanmalar söz konusu. Restoranlarda kısıtlı kapanmalar var, diğer bazı alanlarda da kapanmalar söz konusu. Bu küresel piyasalarda artık ABD ekonomisi beklenilen o yükselişi yapamayacak mı sorusunu beraberinde getiriyor ve moralleri biraz bozuyor. Tam olarak endekslerde bir aşağı yönde düzeltme var mı? Hayır. Şimdilik bunu söylemek için bence erken ama tedirgin piyasanın olduğunu söylemek mümkün. Temkinli bekleyiş var. Eğer bu kapanmalar daha yüksek boyuta oluşursa evet, o zaman piyasa daha da tedirgin olabilir ve bu sefer aşağı yönlü düzeltmeleri biraz daha derinden hissedebiliriz. Ama diğer taraftan ya getiri konusunda bir farklı seçeneğimiz yok. Ons altın var, endeks var. Diğer taraftan çeşitlilik az. Dolayısıyla seçeneğin olmaması, seçeneksizlikten dolayı da endekslerdeki yukarı yönlü hareket devam ediyor. Bu sabah baktığımız zaman vadelilerde bizde içeride 800 puanlık bir negatif eğilim var. Açılışta bir miktar yatay negatif bir açılış olmasını beklerim. Hisse bazlı hareketlerin oluşacağı ortamlara doğru gelmiş durumdayız. Çünkü biliyorsunuz bilançolar açıklanmaya başlandı. Şimdi bugünün bilançosu olarak TAV var. TAV açıklanacak. Ondan sonra pazartesi gününden sonra da itibaren de bilançolar gelmeye başlayacak. Şimdi Hemen borsaya bir bakalım. Aslında moralleri bozacağımız bir ortam yok. Açılışta yataya yakın negatif bir açılış olabileceğini söyledim ama halen daha 117.000 seviyesinin üzerindeyiz. Dolayısıyla 117.000 seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiğimiz sürece bizim için oldukça olumlu bir durum söz konusu. 120.000 ile 117.000 seviyesi arasında şu anda konsolide bölgedeyiz. 120.000 seviyesinin üzerini aşmakta zorlandığımız alan olmaya bence devam edecek. 120.000 seviyesinin üzerine yükselir ve yerleşirsek işte o zaman hareketin dinamiği gereği 124.500 seviyesine doğru, yani bir önceki görmüş olduğumuz zirve seviyesine doğru yükseliş eğilimi olabilir ama unutmayın zirve seviyeleri zor yerlerdir. Buralardan yeni alımlar yapmak, yeni %100 hisseye girmek biraz riskli olabilir. 124.500 seviyesinin üzerine yerleştiği zaman işte o zaman bunu yapmak, o zaman bunu denemek çok daha iyi olur. Peki işler bizim istediğimiz gibi gitmedi. ABD'de vaka sayıları arttı ve daha da bir aşağı yönlü kırılma olursa eğer 117.000 seviyesinin altına doğru kaymalar olduğunda her şey bitmiş değil bizim için. 115.000 seviyesinde de aşağı yönlü desteklerimiz var. Dolayısıyla aslında derin bir düzeltmede de halen daha tepki hareketinin oluşabileceği alanımızın olduğunu belirteyim. 50 günlük ortalama 111.000 seviyesinden geçiyor. Dolayısıyla aslında daha da aşağısı söz konusu olursa bizim için oyun henüz sonlanmış değil. Bankacılık endeksinden bahsetmek istiyorum. Sizden çokça sorular alıyorum bu konuda. Bankacılık endeksi, endeks olarak konuşuyorum şu an. 22 günlük ortalaması 129.000 seviyesinden geçiyor. 50 günlük ortalaması da 126.000 seviyesinden geçiyor. Şu anda bu aralıkta sıkışmış durumda. Tam olarak bir performans yapmış değil. Her yükseliş hareketinde de baskı yiyor ne yazık ki. Dolayısıyla 129.200 seviyesi üzerine yerleşik seyirler olmadığı takdirde tam olarak bir güç kazanımından bahsetmek oldukça zor olacak diyorum ve burada bir ara veriyorum. Çünkü Arçelik bilançosundan bahsedeceğim size. Genel olarak endeks bu şekilde, detaylarını tekrardan konuşuruz. Şimdi Arçelik özellikle ikinci çeyrekte biz şirketlerin oldukça satışlarının gerileyeceğini, cirolarında negatif eğilimler oluşacağını, büyümelerinin azalacağını düşünmüştük ama Arçelik böyle gelmedi. Yani satışlarda mesela %7'lik bir düşüş söz konusu ki Bazı sektörlerde satışların %80, %70 azalacağını düşündüğümüzde bence bu sonuç oldukça iyi bir sonuç. Hatta bizim beklediğimizden de daha iyi bir ciroda düşüş geldi denilebilir. FAVÖK %13 azalmış, esas faaliyet karı %23 azalmış ama buna rağmen tek seferlik girişlerden dolayı net kârda %86'lık bir artış var. Bu şundan kaynaklanıyor. Daha öncesinde de bir tazminat geliri vardı. Bu dönemde de, cari dönemde de bir miktarı eklenmiş oldu. Diğer taraftan tokenin satışından kaynaklanan bir ek gelir var. Bununla birlikte aslında tek seferlik girişlerden kaynaklı net kârda 406 milyon TL'lik bir net kâr açıklanmış oldu. Bu bir önceki, yani ikinci çeyrekte 406 milyon açıklandı. 6 aylık dönemde de 662 milyon TL'lik bir net kâr girişi oldu. Şimdi size şöyle açıklayayım. Marjlarda, karlılıkta bir miktar bir önceki çeyreğe göre 2 puanlık artışlar var. Ama bir önceki çeyreğe göre, yani 2019 yılının ikinci çeyreğine göre hemen hemen yatay eğilim korumuş denilebilir. Benim dikkatimi çeken en önemli nokta Arçelik bilançosunda karlılığını arttırmasıyla birlikte net borçluluk durumunu azaltmış. 1.6 milyar TL'lik net borç azalması var ikinci çeyrekte ve bununla birlikte nakdini de arttırmış. Yani bütün bu sonuçlar bana şunu gösteriyor. Bir kere maliyetlerini çok iyi yönetmiş, bu bir. Onu bilançoda çok iyi hissediyorsunuz. Satışlarındaki düşüş bence çok önemli bir düşüş değil. Yani %7'lik düşüş aslında böyle bir dönem için bence hiçbir şey demek. Dolayısıyla bence bu da bu dönem için, yani pandemi dönemi için olumlu. Karlılığı fena değil. Borçlarını azaltması olumlu, aynı zamanda nakdini de arttırması olumlu. Yıllık FAVÖK dikkate alındığında net borç bölü FAVÖK oranı bir önceki çeyrekte, yani 2020 yılı birinci çeyreğinde %2.5 iken şu anda %2.1'e gerilemiş durumda. Borç çevirme konusunda da oldukça iyi. Yani bilanço konusunda söyleyebileceğim çok olumsuz bir şey yok. Evet, FAVÖK'te düşüşler, esas faaliyet karında düşüşler olmuş ama böyle bir dönem için bence çok da olumsuz değil. Zaten Arçelik katma değeri yüksek, yatırımcısına da değer kazandıran bir şirket. Biz her zaman bunu söylüyoruz.
yorumlarımızda belirtiyoruz. Dolayısıyla aslında beğendiğim sonuçlar elde edilmiş denilebilir. Ben bilançosunu açıkçası Arçelik'in beğendim. İyi bir sonuç aldık. Ve bununla birlikte Arçelik'le alakalı hedef fiyatımızı da yukarı yönde revize ettik. Bir önceki yapmış olduğumuz İNA çalışmamızda 24.54 TL bir hedef fiyatımız vardı. Bütün bu sonuçlarla birlikte %7'lik satış düşüşü, işte borcunu azaltmasıyla birlikte biz daha önce yaptığımız İNA'da %15'lik satışların azalmasına yönelik yaptığımız hedeflememizi %13'lük artışa revize ettik. Yani satışların yıl sonunda %13 artacağını düşünüyoruz. Bununla birlikte fiyatımızı 30.24'e yukarı yönde revize etmiş bulunuyoruz. 2020 yıl sonu için satışların %13 büyüyeceğini tekrar edelim ve 12 aylık hedef fiyatımızın da %24.54'ten %30.24'e yükseleceğini açıkçası öngörüyoruz. Peki Arçelik hissesinde sabah açılışta nasıl bir hareket olur? Açıkçası olumlu etkileyeceğini düşünüyoruz ama zaten Arçelik performans gereği yukarı yönde hareketini sürdürüyordu. Dolayısıyla 22 günlük ortalaması 19.78'de kaldı. 50 günlük ortalaması da 17.82'de kaldı. Dolayısıyla kar realize edilecekse eğer özellikle tepe noktası olan 22.35'lere biraz dikkatli olmakta fayda var. Zaten aslında yukarı yönde hareketini çok net yaptığı için bu bölgeler biraz kar realizasyonu açık noktalar ama 12 aylık uzun vadeli hedefi için biz 30 liraların üzerinde 30.24 olabileceğini düşünüyoruz. Haftalık grafikte de bahsetmem gerekirse teknik göstergelerin oldukça olumlu olduğunu ve bu ay için Temmuz ayında 50 aylık ortalama 18.80 test edildikten sonra yukarı yöndeki eğiliminde korunduğunu söylemek mümkün. Bilançoyu olumlu bulduk. Tekrarlayalım. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Videoları izlemeye devam edin. Çünkü her bilanço açıklandıktan sonra özellikle sizin böyle daha çok fokuslandığınız, dikkatinizi çeken hisseler, bilançoları açıklandıktan sonra sizin için videoları çekmeye devam edeceğiz. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.